Elim gurbet elde ölürse, bu sevdaya can adadım bilirse, insaf edip cenazeme gelirse, kefen yanar, tabut yanar, sal.
Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli arkadaşlar, bugün nereye gidiyorum? Burada Emirdağlı bir şairimiz var bizim değerli arkadaşlar. Burada ismi Mehmet Ali Akçınar. Belki duymuşsunuzdur. Bugün şehir merkezinde Antalya'da pazar var. Hani her zaman onun bir çay içtiği yer var arkadaşlar. Onu böyle yakalamak kolay değil. Biraz kendisi hasta. KOAH hastası. Eğer yakalayabilirsem birkaç şiir okuttururum. Dayı derim ben ona. Çünkü babamın bekçi arkadaşıydı o. Beraber çalıştılar, beraber oldular. Her zaman, her zaman ellerinde büyüdüm yani ben onların. Onun da çocukları var benim yaşımda. Onun kızı vardı benim yaşımda. İşte arkadaşlar burasını biliyorsunuz. Antalya'nın işte göbeği, aşağısı Mark Antalya. Şimdi bizim dayının çay kahve içtiği bir yer vardı. Şimdi bir bulayım orayı. <laughs> Benim de kafam karışıyor buralarda. Şurayı bir bulayım. Gidelim biraz şiir dinleyelim. Değerli arkadaşlar, onca emek harcıyorum. Onca hani bu videoları yapıp çekip YouTube'da yayınlamak kolay iş değil. Sizden sadece beklentim arkadaşlar, sadece abone olun kanala lütfen. Yani bunca videoya karşı 750 bile abone yok. Lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Hadi gidelim. Arkadaşlar işte burası Emekliler Kahvesi. Orta sınıf emeklilerin geldiği kahvehane. Bakın ha burada oturuyor arkadaşlar, bakın. İşte kendisi burada.
Gözlükler, okuma gözlükleri.
Bakın orada şiir okuyor bir arkadaşına. Yeni yazdığı bir şiirini okuyor. Şimdi bir <laughs> görüyor musunuz? Emekli kahvehanesi arkadaşlar burası. Şurası Mark Antalya arkadaşlar. Mark Antalya'dan şöyle yukarı doğru çıktığınız zaman direkt buraya gelirsiniz. Dayı ilerisi de çarşamba pazarı. Vallahi şansımız varmış, dayıyı yakaladık. Şu şiiri okutturayım ben şuna bir. Saygılar dayı.
Merhaba Yusuf.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol.
Arkadaşlar gönlünü zor ettik. Sesi çıkmıyor dayımızın. Ne yapsın gariban. Okutturuyoruz.
Sevdalı yürekte volkan patlarsa, ağız yanar, dudak yanar, dil yanar. Ayrılık ölümü bine katlarsa, kerem yanar, aslı yanar, kül yanar. Barajları yıkar gözünün seli, Aklını kaybetmiş deliden deli, içinde dinmeyen bir sahra yeli, Mecnun yanar, Leyla yanar, çöl yanar. Yediği alevdir içtiği kezzap, dünyada benzeri olmayan azap. Sevdiği bıçaktır, sevdası kasap, kovan yanar, arı yanar, bal yanar. Ciğerleri pişer kendi közünde, ne muradı varsa kalmış gözünde. Yarden haber bekler her bir sözünde, haber yanar, mektup yanar, pul yanar. Yaşayan ölüdür kendini bilmez, yarası nasırlı kama da delmez. Yolunu bekler de yolcusu gelmez. Hancı yanar, yolcu yanar, yol yanar. Düz ovaya sığmaz, dağları aşar. Pervane olanlar ateşe koşar. Yusuf'la Züleyha haline şaşar. Amon yanar, Mısır yanar, Nil yanar. Yamalı bohçada dertler çözülür. Can boğazda üzüldükçe üzülür. Nesimi'den daha beter yüzülür. Şair yanar, şiir yanar, kul yanar. Mehmet Ali'm gurbet elde ölürse, bu sevdaya can adadım bilirse, insaf edip cenazeme gelirse, kefen yanar, tabut yanar, sal yanar.
Eline yüreğine ağzına sağlık dayım. Bu şiiri daha yeni yazıyorsun değil mi?
Evet.
Görüyorum ben orada. Daha hiç bir yerde duyulmadık bu şiirin değil mi bu senin? Daha hiçbir yere yazmadın, götürmedin, göstermedin. Arkadaşlar Mehmet Ali amcam
Şeyde şey olarak paylaştım, daha yeni okuyorum yani, okumam yeni.
daha yeni, ağzına sağlık dayım benim. Arkadaşlar sesi çıkmıyor, kendisi hasta.
Sağ ol.
Ne yapsın? Hatırı kırmadı. Teşekkür ederim dayı, bir tanesin.
Çok teşekkür ederim. Yani bütün izleyicilerine selamım olsun.
Ya dayı senin bu şiirlerini çalıyorlar böyle, altlarına isimlerini yazıyorlar falan, ben yazdım falan diye.
Hemşeri olarak. Çalsın.
Ne düşünüyorsun?
Beni de çalıyorlar.
<laughs>
Mehmet Ali Akçınar'ım diyenler de var.
Var değil mi?
Var tabii. Yani şiirimi çalıyor da beni nasıl çalıyor, ben de ona hayret ediyorum. Çok görmüyorum. Ya insanlar kopyala yapıştır tekniğiyle gidiyor. Yani onlara ben işte çok şey bir kızdığım için onlara bazen şiirler yazdım. Mesela örnek olarak ben onlara kızmışım.
Ya senin şiirini çalıyor adam mı? <laughs> Altına da kendi fotoğrafını koyan da var.
Kendi adım, evet. Yani
Birisi seni görünce kaçtıydı değil mi dayı?
evet, İzmir'de oldu.
<laughs> İzmir'de mi?
İzmir'de oldu. O adam beni çaldıydı yani. Ama şimdi o şiiri işte şaşkın zangoç gibi çalar çanları, ipe sermiş çuval çuval unları, silah zoruyla mı yazdın bunları diye bir şiir okuduydum. <laughs>
Okuyacaksın mı o şiiri?
O şiiri şey yapamadım. O şiiri ben nereye attıysam atmışım bir yere.
Dayı yaklaşık kaç tane şiirin var?
Ya 1000 kadar şiir var da hepsi şey değil, kayıp ya. Gerçekten kayıp.
Aklında kaç tane şiirin var dayı?
Aklımda, şairin aklında şiir olmaz ya. Şair doğru.
Ben seni bildim bileli sen yazarsın.
İşte şair, belki benim 2-3 bin şiirim var. Ben bir şiir defterini yaktı rahmetli annem. Ben orada naz makamında bir şiir yazmışım. Demişim ki, içim, derdinden deli oldum vallaha. İçim külhanlara döndü billaha. Bu senede sevdiğimi vermezse yeminim var kulluk etmem Allah'a demişim. Onu da kafir olarak nitelediler.
Oo.
Naz makamıydı. O şiirin inceliğini anlamadıkları için ben öyle bir şiir defteri yaktım.
Dayı ben senin bir gençlik fotoğrafını gördüm.
Evet.
Vallahi bugünkü halinle arasında çok çok fark var.
O zaman şey ki
Dayı çok daha bir yakışıklıymışsın. Benden yakışıklıymışsın dayı. <laughs>
öyle yani
Mankenlik yapmış yani.
Ha?
Mankenlik yapmış o
çok
Abi bizim sülale hep öyledir.
zaman.
Manken gibidir.
mankenlik yaptım ben canım.
Yaptı yaptı dayım yaptı.
Mankenlik değil.
Arkadaşlar bir şiir daha okutturabilirsek.
Yok, okuyamayacağım çünkü o şiiri şey yapmış.
Bir de doktor şiirim vardı dayı senin, şöyle bir komedi. Hicif makamı mıydı o?
Ya doktor şiiri geçti yani.
Hicif makamı mıydı o?
Hicivdi, tamamı hicivdi. Hicivin makamı olmaz da o yergi yani.
Dayı 6'ya 5 şiir ne demek?
Yani hece olarak 11 hecedir bütün şiirler.
Bunu nasıl ayarlıyorsun dayı?
Ben ayarlamıyorum ki ne.
Ya?
Şiir kendi ayarlıyor.
Allah Allah. Ya bu kafiye rediflerine falan mı uyuyorsun? Ne yapıyorsun?
Redif, ayak, uyak hepsini yani benim elimde olmadan yazılan şiir.
Kendi kendine oluyor değil mi bunlar?
Yok yani. Ağzımdan öyle çıkıyor.
Dayı sana doluyor mu böyle gece uyuduğun zaman aklına böyle bir şiir gelip kalkıp yazıyor mu?
Yok hiç. Öyle bir şey olmuyor.
Şiirlerini saat kaçlarda yazıyorsun dayı?
Ne zaman fırsat ya canım sıkıldığı zaman oturup yazıyorum.
Yani oturup yazıyorsun direkt öyle mi?
Hiç yani şeye gerek yok. Doğaçlama yazıyorum. Şey olarak yazıyorum. Şiir katili şairler diye bir şiirim vardı da onu bulamadım.
Önemli değil dayı ya. Güzel bir şöyle bir komedili bir şiirin olsa.
Yok komedi ben
Şu doktorlara iyi yapmışsın. Daha hala gülüyorum ben o şiire. Nereden aklına geldi o sözler dayı ya? Unuttuğumuz eski Türkçe'de. Arkadaşlar dayımın üniversitenin bazı bölümlerinde bazen konuşmacı olarak çıkıyor.
evet.
Kendisinin etrafı bayağı bir geniş eleştiri neydi o adamlar dayı? Eleştirmenler.
Evet.
Eleştirmenler kendileri bayağı bir eleştiriyorlar dayımı. Herkes saygı sevgi içerisinde.
Bu ay başı komple boşalıyormuş.
Ne yapsın?
Yeni kesimlere gireceklermiş. İnşallah.
Bizim ülkede sanat bedava arkadaşlar. Sanat bedava, sanatçının bir değeri yok. Bir Fransız 4 tane mısra yazıyor, milyoner oluyor. Bizim ülkede sanatın, sanatçının sahibi yok.
Yok.
Değil mi dayı?
Yok. Ben o şiir katili şairleri silmişim ya.
Oraya ne zaman bakarız? Resim var mı orada?
Ağzına sağlık dayı, teşekkür ederim, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar şiir okutmak için <laughs> vallahi bir yalvarmadığım kaldı. Dayı oku şu şiiri ya.
İnternette 100.000 şair varmış. Rüzgarsız havada tozan tozana. Kelime yetersiz kalıplar darmış. Su üstüne yazı yazan yazana. Edip yazar eleştirmen olmuşlar. Aruzda hecede suçu bulmuşlar. Lep demeden leblebiyi bilmişler. Aşığa ozana kızan kızana. Her fırsatta çelek kalem yazarlar. Güneşin içine kuyu kazarlar. Şiiri katlettin dersen kızarlar. Edibi edebi bozan bozana. Kalemin kağıdın dili var diye, yazmanın çeşitli dalı var diye, zırvalığın da yolu var diye, balı sirkeyle bozan bozana. Seven de küsen de şair oluyor. Her nedense bel altından vuruyor. Düz yazı nesirden turşu vuruyor, ayaktan uyaktan bezen bezene. Kopyala yapıştır olmuş tekniği, sanarsın ki babasının çiftliği. Yazdığı çizdiği şiir çöplüğü, kuru göl yerinde yüzen yüzene. Şaşkın zangoç gibi çalar çanları, ipe sermiş çuval çuval unları.
Silah zoruyla mı yazdın bunları? Şairi şiiri üzen üzene. Çekmiş pimi ateşlemiş fitili. Havanda su dövmek olmuş stili. Yazmasan olmaz mı şiir katili? Kendine metiye düzen düzene. Mehmet Ali'm bu yolda izim yok benim. Gerçek şairlere sözüm yok benim. Şan ile şöhretle gözüm yok benim. Etkinlik etkinlik gezen gezene.
Ağzına sağlık dayı be. Dayı, böyle senin eğitim vermek falan ister misin?
Yok ya, ben rahatsız olmasam çok şeyler olacak da rahatsızım işte.
Rahatsızlığını biliyorum. Böyle eğitim almak isteyen bir sürü insan var. Şiir eğitim. Ayak demek ne demek dayım? Ayak, bacak falan diyordun ya.
Şimdi.
Yo, şimdi redif, kafiye, ayak, bacak falan diyorsun ya. Bağlaç, bağlamaç. Onlar ne demek?
Şunlar ayak mesela bak. Şunun üstüne yazı yazan yazana aşağı ozana, kızan kızana, edebi edebi ezen ezene, balı sirkeyle bozan bozana, bunları da topladığın zaman bu ayakları, o da bir şiir şeyidir.
Ha, yani dördüncü mısraları.
Evet. Gördüğün gibi.
Yani ikinci mısraları da topladığın zaman yine de bir şiir veriyor.
Evet. Bunlar şeydir yani.
Ya bunlar bayağı bir hesaplı kitaplı işler.
Matematiksel bir sistemden giden şiirler.
E bunu nasıl yapıyorsun dayı ya?
Değilse bu benim elimde değil.
Bir ölçüsü mü var bunun?
Bu Rabbimin bana verdiği bir yetenek. Yani bazı eleştirmenler dinlediği zaman anneler neler doğurmuş diyor, çıkıyor. Yani benim elimde değil ki ne bu. Bütün halk ozanları şey yazar. Hece yazarlar. Kimi 8 yazar, kimi 10 hece, 11 hece, 16 hece. Mesela evet, her mısrası hecesi 16'dır.
Her mısrada öyle mi?
Yani diyelim ki edip yazar, eleştirmen olmuşlar 11 hece. Aruzla hecede, aruzla hecede heceyi suçlu bulmuşlar 11 hece. Hepsi 11 hece.
Vallahi şiir konusunda senin eline su dökeceğini tanımıyorum ben de.
Yani bunlar böyle şey olarak başlı başına matematiksel bir sistem.
<laughs> Vallahi şiir yazmanın dayı kaynağı ne?
Kaynağı ilham. İlham yani yaşat yaş, bazısı ezgidir, bazısına genetiktir, bazısı rüya yoluyla aşık olmuştur, şairdir.
Yaşadığın hayat mı oluyor ilham?
Ama yani şairlikte cevahirül kelimlik önemlidir. Bir kelime ile binlerce kelimeyi anlatmak önemlidir. Yani farz et ki ne bir sebze dediğin zaman bütün sebzeleri düşün. Bir meyve dediğin zaman bütün meyveleri düşün. Yani bir kelimeyle birçok kelime.
Ha, her şeyi.
Ha, mesela ben demişim ki şiirimin birinde ben seni hayatta bırakmam derdim. Doğru söylemişsin, öldürdün gittin. Ben orada öldürdün gittin kelimesini iki manada kullanmışım. Mesela birinci mana ben seni hayatta bırakmam. Tamam, beraberiz. İkinci mana da ben seni yaşatmam, öldürürüm anlamında.
Ha.
Yani ben seni hayatta bırakmam derken doğru söylemişsin, öldürdün gittin.
Vallahi ben bayılıp gidiyorum senin bu şiirlerine. <laughs> Kafa kafa dalıp gidiyor. Şimdi senin bu şiirlerini bir Rusça şöyle bir tercüme edeyim diyorum da yetmiyor.
Ya şimdi tercüme edenler çıktı. Benim aşk benim diye bir şey var. Mesela şu şiiri çok isterim tercüme olsun çünkü bu aşkın anayasası gibi bir şey. Bunlar 14 hecedir yalnız bu şiir. Şiir olarak 14 hecedir. Şuraya geçelim de istersen orada Hı?
Okuyacaksın mı? Okuyacaksın mı?
Okuyayım o şiiri.
Hadi canım.
O şiiri okuyayım da onu.
Hadi bakayım.
Şimdi bir şairler toplantısında eleştirmenler dedi ki bu lambada titreyen alev üşüyor kelimesi var. Yani Abdurrahim Karakoç'un. Bütün şairler dedi onu geçemediniz. Ben de dedim ki alternatif bir şiir yazarız. Dediler o zaman yaz. Bu doğaçlama, o anki olan bir şeyle çıkan bir şey. Ben bunu o şeyin lambada titreyen alev üşüyor kelimesinin şeyi olarak yani bir benzeri olarak kullandım.
Eş anlamlısı.
Alternatif kelime kullandım. O aşk kelimesi, aşk bir ağaç çiçektir. O sarıldığı dalı kurutur. Kuruttuğu için insanları da kurutur. Kuruttuğundan dolayı sevdanın adına aşk denilmiş. Esas huptur, sevmektir. Yani sevdadır. Ben onu sevda olarak, aşk olarak değil, sevda olarak açıkladım. Sevdanın benim üzerimdeki etkisinden bahsettim. Şiirin ismi Yılan Yutmaktır Sevda.
Sevdiğini gül verin, dikeni sende kalır. Zehiri mayalayıp aşa katmaktır sevda. Canan önce aklını, sonra canını alır. Can pazarı olmadan canı satmaktır sevda. Dağlar sırtına biner. Yükünü çekemezsin. Gönlün elmastan serttir, elinle bükemezsin. Kelimeler yetmez ki derdini dökemezsin. Bin bir çeşit avuyu özde tatmaktır sevda. Girdap içinde girdap, çırpındıkça batarsın. Korkular bile korkar. Her an çığlık atarsın. Yorgan döşek alevdir. Kor içinde yatarsın. Seni yakan ateşe odun atmaktır sevda. İnim inim inletir, derdin Eyüp'ten çoktur. Deprem fayların çatlar, her salise bir şoktur. Tabipler aciz kalır, hiçbir çaresi yoktur. Çuvaldızın üstünde çıplak yatmaktır sevda. Dünya başına keper, barınacak yer olmaz. Cellat ensende gezer, kaçacak delik kalmaz. Baştan sona muamma, akıllar bunu almaz. Akrebin kıskacında yılan yutmaktır sevda. Sana ait ne varsa sevgiliye vermektir. Kibir ile gururu ayağına sermektir. Mecnun'un gözü ile o Leyla'yı görmektir. Delirip çöle çıkıp aklı atmaktır sevda. Buzdağı ortasında cayır cayır yanarsın. Alevlerin içinde titreyerek donarsın. Tuzlu sulardan içer, susuzluğa kanarsın. Gözyaşının gölünde balık tutmaktır sevda. Akçınar'a sorsana, niçin delirdin niye? Aklımı zayi eyledim her gün ya diye diye. Kavuşmayan aşığa kefen verin hediye. Ölmeden önce ölüp kabre yatmaktır sevda.
Ağzına yüreğine sağlık dayım benim. Allah mahvettin beni be.
Ne oldu?
Vallahi <laughs> mahvettin. Efendim, Emekliler Kahvesi'nde oturunca biraz insan böyle kültürleşiyor. Dayıdan bana bir dörtlük. Yağ bulamazdım bulgur aşına. SSK Bağkur çıktı başıma. Aklım ermedi beylerin işine <laughs> diyor.
Değerli arkadaşlar, eminim şiire doymuşsunuzdur. Burada bayağı bir geldiğim zaman gülüyorum ben. Böyle ayda bir defa bir geliyorum. Dayımı yakalayabilirsem. Aradığım zaman böyle o ağzına maske şey takıyor. O oksijen şeyi takıyor. Onunla ayakta duruyor. KOAH hastası, ağır KOAH hastası. Şimdi oradaki o emeklilerin birçoğu emekli öğretmen, edebiyat öğretmenleri, özellikle edebiyat öğretmenleri var orada. Gördüğüm kadarıyla burada hani doktormuş, savcıymış bulamazsınız onlara da, hani orta sınıf emekliler olarak adlandırıyorum ben. Yani herkesin bir boş zamanını geçirecek bir eğlencesi, bir eğlence istiyorlar. Hani bunlar böyle emeklilik maaşlarını binlerce lira kazanan kişiler değiller. Çay ucuz, oturuyorlar oraya, arkadaşlar arasında sohbet ediyorlar, konuşuyorlar, eğleniyorlar, birbirlerini taşlıyorlar, birbirlerine şiir okuyorlar. Aruz vezni, ben okulda görmüştüm bunu, aklım ermemişti. Şimdi o şiirin, ne bileyim ben, edebiyat bölüm tarafından yani insanın kafası gidiyor arkadaşlar. <laughs> Gerçekten demek ki her zaman ben diyordum ya, çok yaşlıyım ben, yaşlıyım diye. Yaşlı değilmişim ben arkadaşlar. Daha yaşlı olmaya çok varmış. Herkese iyi günler dilerim değerli arkadaşlar. Abone olun lütfen kanala. Görüşmek üzere. Esen kalın.